XTR 6 Boya Tabancası. XTR 6 boya tabancamız ergonomik bir tasarıma sahiptir. En önemli özelliklerinden bir tanesi de tabanca tetik kısmının yumuşak olmasıdır. Bu sayede sizler yorulmadan daha uzun soluklu uygulamalar yapabilirsiniz. Tabancamızın ana gövde kısmı döküm malzemedir. Tabancamız yaklaşık olarak 430 gram civarında gelmektedir. Yani sizler yorulmadan uzun süreli bir uygulama yapabileceksiniz. Tabancamız üzerinde kilit mekanizması mevcuttur. Tabancamızın kilit mekanizması 3 kademeli çalışmaktadır. 1. Bu şekilde normal, yani tetiğe manuel olarak kendimiz basıyoruz. 2. Tabancamızın kilidini bu şekilde yaparak, yani pim kısmını gövdemize oturttuğumuzda tabancamıza herhangi bir şekilde basamıyoruz. Yani bu tabancamızı koruma altına almış oluyoruz aslında. Üçüncü kademe ise sürekli basılı tutmak istediğimizde tabancamızın tetiğine bir kere basıyoruz ve buradaki pimi bu şekilde çeviriyoruz. Yani şuradaki çıkıntı kısmımız tabancamızın iç kısmına yaslanacak bir şekilde. Görmüş olduğunuz gibi bıraktığımda şu an tetik basılı. Yani sürekli bir boya püskürtme işlemi yapacaktır. Eski konumuna getirmek içinse tabancamızın tetiğine bir kere basıyoruz ve buradaki pimi aşağıya doğru çevirdiğimizde eski konumuna gelmiş oluyor. Yani manuel olarak uygulama yapabiliriz.
Ürünümüzün içeriğinde bir adet tabanca, bir adet kelebek, bir adet alyan, bir adet tabanca içerisine yer alan tabanca filtremiz mevcuttur.
Ürünü tedarik etmek için açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak satın alabilir veya bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bu tarz ürün tanıtım ve eğitim videolarımız için YouTube hesabımızı ve sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Hoşçakalın.